Arkadaşlar tekrar merhabalar. Will Rogers Down tablo çalışmalarım da bitti. Burada görebildiğim safkanları kısaca aktarmaya çalışacağım sizlere. Biraz sade bir program. Hani, e, misli denemeye çalışın derim, önerim bu olur. Birinci koşusu Maiden, Maiden'la başlıyor. üç nolu safkan tecrübeli grubunda kaliteli atı çıkabilir. Zaten A G F çıkacaktır bu safkan. Yeni koşan iki. Buna yüksek A G F olursa yazmakta fayda var. İkinci koşu şartlı altılı başlangıcı altı nolu safkan son yarışını kazanan grupta tek safkan durumunda hala kazanırdı. Grup müsait gördüğüm kadarıyla. İki grubun en kaliteli atı son yarışı dokuzunculuk yukarıdaki bire geçildi anlaşılan. Koşarsa tabii ki grubu geçer ama bu tip atlar gene eksik koşu çıkartabiliyorlar. İki rakip bir yedi sırasıyla önereceğim diğer atlar. ikiyi geçen bir büyük bir ihtimal artık altı gün önce. yedi gene sürprizde kalıyor. O da sanırım altıya geçilmiş. Üçüncü koşu şartlı dişi. beş nolu safkan. Ben de favori koşu. Grubun en kaliteli atı. Son yarışı üçüncülük. Aynı grup sanırım. iki dört üç olmuşlar. Burada bu A G F'yi geçebilir. beş nolu safkan biraz daha kaliteli duruyor ondan. Rakip bir arkadaşlar ekürlerden. O da kalite handikap puanı iyi veren bir safkan. Dördüncülük gelmiş. Yine A G F üç. A G F ağırlığını taşır bu safkan. Yazılabilir safkanlardan. iki pencere kalmasın. O da dördüncü sırada önereceğim safkan oldu. Dördüncü koşu maiden dışı beş nolu safkan. Bu da A G F doğru. Şu üç nolu safkan. Handikapsız. Bu at çok karışmazsa yarışa beş diğer grubu geçmesi ve kazanması gerekir. Yaş avantajı bu atta. Rakibi beş olur düşüncesindeyim. Yani ya da tek rakibi beş olur. beşin tek rakibi üç olur. Artık sayıları da karıştırdık. beşinci koşu şartlı mücadelede ekürler arasında bir nolu safkan. Bu da grubun en kaliteli atı kazanabilir. Ve iki nolu safkan son yarışını grupta kazanan tek safkan, o da A G F doğru. Arasında bir yarış geçer. Bir eksik koşarsa iki kazanır. Diğerleri de ekürler. Pencere üç. Altıncı koşu şartlı dişi yüzde altmışlık yüksek bir A G F'yi burada geçecek atlar var. Bir yarıştan çıkmış beş. iki nolu safkan üçü zorlar geçer. Ondan daha kaliteli duruyor. Birlikte düşünmekte fayda var bu A G F'nin yanında. üç iki iki üç beklentim bu yönde. Diğer atlar rakip olmazlar bence.
yedinci koşu maiden dört nolu safkan üç yaşında olmasına rağmen grubun en kaliteli atı kazanabilir. altı yedi gibi atlar maiden'a dönüyorlar, bunlar paraya dönmüşler, gördüğüm bu. beş grubun en kaliteli atı, o da üç yaşında. En kaliteli atlarından biri. dörde rakip olurlar altı ve beş nolu safkanlar. Normalde dört tek olur, kazanması gerekir bu şartlar altında. Bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.